Bugün sizlere I C A O nedir ondan bahsedeceğim. I C A O, Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu yani International Civil Aviation Organization, Birleşmiş Milletler'e bağlı bin dokuz yüz kırk yedi yılında kurulmuş bir örgüttür. Chicago Konvansiyonu olarak da bilinen bu örgütün merkezi Kanada Montreal'de bulunmaktadır. I C A O kodları dört harften oluşmaktadır ve dünyadaki tüm havalimanlarını kapsamaktadır. I C A O, dünya üzerinde tüm hava meydanlarını tanımlamak için oluşturulmuş dörtlü kodlara sahiptir. I C A O kodları daha çok uçuşa ilişkin teknik konularda, uçuş planlaması ve diğer hava trafik hizmetleri gibi hususlarda rol oynar. I C A O kodları neye göre belirlenir? Dört harfli I C A O kodlarının bölge ve ülkelere göre yapılan sınıflandırması vardır. İlk harf havalimanının bulunduğu bölgeyi tanımlar. Örneğin, e, harit-, burada haritada görmüş olduğunuz L harfi olan yere bakıyoruz. Güney Avrupa, Güney Avrupa'yı kapsıyor. İkinci harf havalimanının bulunduğu bö-, ülkeyi tanımlıyor. Örneğin T Türkiye. Son olarak ise her bir havalimanı için belirlenen ve genelde sırayla verilen diğer iki harf geliyor. Örneğin Antalya Havalimanı için A L ikili kodu belirleniyor. Örneğimizdeki tüm harfleri yan yana getirdiğimizde L T A I oluyor. A L oluyor. Bu da Antalya Havalimanı'nın I C A O kodudur. Türkiye'de bazı havalimanlarının I C A O kodları L T A U, e, Erkilet Uluslararası Havalimanı, Erkilet International Airport Kayseri, işte, e, L T F J yani Sabiha Gökçen Havalimanı, e, L T F M İstanbul Havalimanı, L T A C Esenboğa Uluslararası Havalimanı, L T A I Antalya Havalimanı olmak üzere I C A O kodları da bu şekilde sıralanıyor.